Muhakkak duymuşsunuzdur Efendimizin günlerce üst üste aç bir şekilde sabahladığını. Yine böyle bir günde Hazreti Cabir mescitte Resulullah'ın aç olduğunu hissetti. Hiç tereddütsüz namaz çıkışı Efendimiz mescidin önüne çıkınca Sultanlar Sultanına, "Ya Resulallah, sizi ve arkadaşlarınızı yemeğe davet etsem evimi şereflendirir misiniz?" Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, "Olur Cabir, akşama geliriz" buyurdular. Hazreti Cabir koşarak eve hanımına müjdeyi vermeye gitti. Hanımı ise, "Allah senden razı olsun, ne iyi etmişsin. Lakin ne ikram edeceksin? Biz fakiriz" deyince Cabir düşünceye daldı. Ahırda bir tek koyunu vardı. "Feda olsun" dedi Resul'e. Hanımı da "İyi düşündüm bey" dedi. Onlar böyle seviyordu Resulullah'ı. Gitti ahırdan koyunu çıkardı. Çok keskin olan bir bıçakla koyunu yatırdı ve Bismillah, Allahu Ekber diyerek tek çalmada kesti koyunun başını. Bu esnada iki oğlundan büyük olanı onu dikkatlice izliyordu. Babam koyunu nasıl kesiyor diye. Cabir koyunu kesip parçaladıktan sonra akşama pişirmesi için hanımına sundu. Sonra akşama şefkatliler şefkatlisi Efendimiz'i getirmek için çarşıya gitti. O arada sokakta oynayan iki kardeşten diğeri eve dönmüştü. Yerdeki kanı görünce sordu. "Abicim, bu kanlar da ne?" "Babam koyun kesti. Müjde sana, sevin kardeşim. Akşama Resulullah sevgililer sevgilisi evimizi ziyarete geliyor" dedi. İkisi de sevinçten uçuyordu. Derken küçük kardeş sordu. "Abi, babam koyunu nasıl kesti?" Abisi "Çok kolay" dedi. "Bak göstereyim" dedi ve hala yerde duran keskin bıçağı aldı eline. Yatırdı kardeşini ve dedi ki, "Bak kardeşim, babam koyunun boynuna böyle çaldı bıçağı" dedi ve çaldı bıçağı kardeşinin boynuna. Kanlar fışkırdı birden ve kardeşi oracıkta can verdi. "Ben ne yaptım" dedi kendi kendine. "Ben ne yaptım? Ben şimdi akşam Resul'ün yüzüne nasıl bakarım? Ne cevap veririm" dedi ve çıktı evin damına, attı kendini oradan aşağıya. Oracıkta öldü. Cabir'in iki oğlu da ölmüştür. Anneleri durumu görünce çok üzülür. "Yavrularım, kuzularım, ciğerparelerim, nasıl kıydınız birbirinize" diye ağlar anne yüreği ama soğukkanlılıkla alır onları ve evin bir odasına koyar ve kendi kendine der ki, Resulullah yemeğini yedikten sonra söylerim. Namazını beraberce kılar, defnederler. Söylemiyor kimseye anne. Yeter ki Resul üzülmesin, yesin yemeğini, dua etsin onlara. Sonra sofraya oturulur, Cebrail aleyhisselam gelir ve Cabir'in çocukları sofraya gelmeden yemeyeceksiniz der. Cabir hanımına çocukları çağır hanım, Efendimiz onları arzu eder der. Hanımı onlar dışarıda oynuyor, siz yiyin der. Cabir durumu Nebiler Nebisine iletir. Efendimiz çağır gelsinler beraber yiyelim. Sonra gider oynarlar der. Cabir hanımına durumu iletir. Hanımı biraz bekler ve der ki baktım ama bulamadım. Herhalde uzağa gittiler oynamaya. Efendimiz rahatsız olmasın. Yesin, ben onların hakkını ayırdım zaten. Gerçekten uzağa gitti yavrular. Hem de çok uzaklara. Mevla'ya, en büyük dosta. Aşka bakın. Efendimiz üzülmesin, yemeğini yesin, bize dua etsin diye evladının acısını hiçe sayan anne. Aşk budur. İman budur. Cabir hanımına Resul yemiyor, ne yapıp edip çocukları bul diye telkinde bulunur. Çaresiz kalan hanımı durumu anlatır kocasına. Bir taraftan da vah yavrularım, vah kuzularım der, ağlar Cabir. Ama dikkat edin, verdiği cevaba hanımına der ki, çok iyi etmişsin, Allah senden razı olsun. İyi ki söylemedin Resulullah'a. Vallahi çok üzülürdü. Sevmek, ölen evlatlarınıza, annelerinize, babalarınıza, kardeşlerinize, dostlarınıza rağmen sevebilmek. Resul'e olan sevgi bu, aşk bu, işte bu. Siz Sultanlar Sultanını böyle sevdiniz mi hiç? Siz Sultanlar Sultanını böyle sevdiniz mi? Cabir döner Resul'e ve der ki, bulamadık ey Allah'ın Resulü, siz yeseniz. Peygamber Efendimiz tekrar eder sözlerini. Yemem bir lokma olsun bu sofradan, Cabir'in çocukları bu sofraya gelmeyince diye. Cabir çaresiz durumu anlatır Resul'e, iki evladının da öldüğünü, yemekten sonra söylemeyi düşündüklerini ifade etti Resul'e. Resulullah hüzünlendi, gözlerinden damla damla inci gibi yaşlar nurlu yanaklarından aşağıya süzülmeye başladı. Hıçkırıklarla ağlamaya başladı. Onunla beraber arş-ı âlâ hüzünlendi, üzüldü sema, ağlamaya başladı. Melekler inletti semayı, sen ağlama ya Resulallah, sen üzülme, sen Allah'ın en sevdiği kulusun, ağlama. Canlarımız kurban olsun bir damla gözyaşına, ne olur ağlama. Ya Resulallah, sen ağlama.
Derken bir şimşek çaktı, gelen Hazreti Cebrail. Resulullah, Rabbin üzülmene dayanamadı. Resulüm açsın ellerini semaya, dua etsin, ashabı da amin desin. Resulullah çocukların ölüsünü sofraya ister. Cabir getirir yavrularının cansız bedenlerini sofraya. Kanlı başlarını masanın üstüne yatırır. Sultanlar Sultanı açar ellerini semaya, Mevla'ya ve gözyaşları içinde ağlayarak Ya Rabbi, Ya Rabbi diye başlar Allah'a dua etmeye. Bir müddet dua devam eder. Derken iki yavru birden Esselamu aleyke ya Resulallah diye canlanıverirler. Anne sabrının mükafatını, baba Resulullah'a olan aşkının karşılığını almıştı. Cabir oğullarına nasıl oldu yavrularım dedi. Evlatları cevap verir. Bizim sizin gibi Allah ve Resulüne sevdalı, aşık anne ve babamız olduktan sonra ölüm bile tatlı gelir. Canımız bir değil, bin defa kurban olsun Allah'a ve Resulüne derler. İşte aşk budur. Hep beraber yemek yerler ve Allah'ın Resulü'nü memnun, hoşnut uğurlarlar evlerinden. Resulullah'ın duasını alabilmek, ona layık olabilmek Allah cümlemize nasip eyler inşallah. Resulullah'ın duasından mahrum etmesin Rabbim hiç kimseyi. Ona aşık olan kullarından eylesin. Maldan, mülkten, anadan, babadan, hatta nefsimizden bile çok sevelim Allah'ın Resulünü. Allah'ın selamı, sıhhati ve bütün güzellikleri üzerinize olsun. Selam ve dua ile.